Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Başarılı ikili Özge ve Gökberk'ten yeni görüntülerle sizlerleyim. Yemin dizisiyle başarıya ulaşan ikili diziden sonra da beraberliğe devam ederek aşk yaşıyor. İki çifte kumrudan güzel görüntüleri, muhteşem paylaşımları bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Sizlerin takipçiliğiyle başarıya ulaşan Özge ve Gökberk'ten yeni görüntüleri sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.